Hepinize merhaba arkadaşlar. Şehir tanıtımının ikinci bölümü. Part 1'i izlemediyseniz tabii ki izleyin. En son Jack Kuyumculuğu, McDonald's'ı ve ters çiftliği tanıttık. Şimdi iki ya da bir part daha şehri tanıtacağız. Evet, sıra A105'te. A105 harca harca biter. Ürünlerimiz bunlar. Merhaba. Üst katta gezelim. Böyle mumlar var. Dörtlü satılıyor. Büyü masası, bir tane kılıç, basamak, bir tane daha kılıç herhalde. Halı, iki tane, bir tane bir şey var, bunu bilmiyorum. Bir tane daha siyah mum. Dur. Zırh deseniymiş işte. Bunlar da gazlara takmak için koşum. Herhalde başka bir şeylere de takılıyordur da ben gazda takılıyor diye biliyorum. Takıyorum hatta. A105 böyleydi herhalde. Herhalde. <laughs> Ha, bir de bunlar var. Adet getir. Ender incisi mi? Ender gözümüne o var. Neyse, bu market bitmiştir. Çıkıştan çıkıyoruz. Hayırlı işler kasiyer. Sırada Cilo. Şey mağazası. Mobilya. Bu bir ayrı takım. 3 tane koltuk var. 3 tane de sehpamız var. Bu ayrı bir takım. Kahverengi takımımız. Burada bir yüzsüz kasiyerimiz var. Burada yatak takımları seç, al. 3 altın külçesi ediyor. Burası büyücü odası. Neyse, burası da bu kadardı. Çok uğraştık bunu yapmaya. Bugün yaptık şunları.
Bugün yaptığımız şeyler Cilo, A105, Jack kuyumculuk, Jack kuyumculuğun yerinde sarı kule vardı. Onu taşıdık. Buraya komutlarla. Gece gündüzü ayarlayan bir şeyler yaptık. Onlar diye biliyorum. Ha bir de bir şey, neydi ya? Şunu 50 lirayla uçma şeyi yaptık. Şöyle en tepede komutlarla ışınlanılıyor. Böyleydi. Şimdi beyaz villayı tanıtalım. Çok bir olayı yok aslında. Camlardan gösterebiliriz. Burası araba garajımız. Araba var içinde. Bu arada cidden. Ketlerin odası. Girme o bir büyük kaçarlar. Neyse bu evde es geç. Böyle kendi stanleyimden yaptım buraya. Favorim. Ha bir de eski karakterimin heykelini yaptım. Ağaç evimiz var. Bunu bayağı eskiden yaptım. Ciciki var. Uçan. Bir de Civcak Kulesi. Bunu neyden esinlendim? Çamlıca Kulesi'nden esinlendim. NK Pop var. Kardeşim yaptı bunu. Bayağı uğraştı. Bayağı bayağı uğraştı. Gast'ı var. Gast Robot da var burada. Da niye öyle bir şey dedim? Buradaki evleri tanıtalım. İlk önce C2 Et Restoranı. Böyle. Küçük evler inşa etmek istedim. Aşırı güzel bir ev ya. O bir büyü nereye gitti? Ne yapıyorsun o bir büyü? View view view. Burada pembiş bir evimiz var. Sandık. Boş. Çift kişilik yataklar. <clears throat> Aralarından en büyüğü ve... Aa, bu ne? Kim yaptı ya bunu? Kesin kardeşim yapmıştır ha. Bu ev böyle üst kat yapacaktım. Üşendim. Çünkü şehir dolu dolu gözüksün diye yaptım. Sonra şöyle ev gibi bir şey var. Burası boş içerisinde. Karşısında da yatak odamız var böyle.
Burası o bir ile karşılıklı ev için yaptım. Bu bölüm benim. Bu bölüm onun. Bu arada isterseniz hayatta kalma bölümü çekebiliriz. 6 dakika geçmiş. Merhaba bir vuyu. Vuyu mu? Burada kendi yaptığım öylesine robot. Robot gibi bir şey değil. Çok çirkin bir şey. PKXD'deki Nimda evinden esinlendim. Bu da benim ilk yapım. Sakura ev. Papağanım var hatta burada benim. Ama burada yaşamıyor. Burası benim ilk evimdi Minecraft'ta. Öylesine yapmıştım. 5, 4 ya da 5 kediyle yaşıyordum bu evde. Burayı biri izlemeyenler için otomatik. Ha, şu Ciciki evini bir tanıtalım. Soldan girelim. Gel o bir vuyu. Ha. Vuyu ne ya? View. Herhalde olması gerek. Vuyu değil. Bacak kısmından popiş kısmına gideceğiz. Popişten mükemmel bir çıkış var kaka yoluyla. Bizimki şoka uğradı. Burası da diğer bacak girişi. Bu benim şu anki evim. Kullanıyor muyum? Hayır. Çok büyük. Uğraşamam. Gerçek hayatta olsa gezer evim evim güzel evim diye bağıra bağıra gezerdim. Burası da son kat olabilir. Değil de. Bundan sonrası son kat. Evet, kafası. Burası da benim odam. En tepesi kafa. Büyük olduğuna bakmayın. İçi çok küçük. Çıkışı Yuhu. Nereye gitti? Nerede be? Herhalde aşağıdan çıkacak. İçimden biz buradan geliyor diyor. Nereye kayboldu? Ben Ciciki evinin önündeyim. Bacak kısmının.
Oh. Buraya gitmiş. Şunu neden yaptım bilmiyorum. Kale yapma umuduyla başladım. Hiçbir şey yapamadım sonra. Kardeşimin zoruyla yaptım burayı. O da kendisi yaptı. Ben de daha iyisini yaptım. Burası arkadaşlarımın adası. Hepsini ben yaptım ama. Şu kardeşimin Neka. Bu arkadaşımın şu an yanımda olduğu o bir uyu. Bu da benim Ciciki. Abi bir ara gaz verme ya. Tüm şehir böyle değil. Ay, Türkiye bayrağı neden yere çizdim ben ya? Linç gelecek. Üzgün olarak kırıyoruz. <laughs> Bu arada canım istedi. Rose PKX'ye selamlar. Komut mu? Her şey komut olmasın ya. Keşke ben bunu göğe çizseydim ya. Niye yere çizdim ki? Lütfen linçlemeyin. Üzgünüm. Evet. Geri kalan bayrakları da silmeyi düşünüyorum. K-pop fanlarından özür. Kedi evleri. Bunu ben yapmıştım. Beyazdı bu normalde. Ve gözleri parlamıyordu. Kardeşim parlatmış bunları. Kardeşimin oda tasarımından çaldım. Normalde hiçbir şey yok bunun içinde. Sıra kardeşimin içinde. Niye bunları siyah yaptım boyamadan anlamıyorum. Ve çok güzel. Enderman heykeli yaptım. Ev değil. Burada. İçini doldurmayı düşünüyor muyum? Hayır. Neden ama? Ne yapıyorsun o bir view? Ha, Türk bayrağı için değil mi? Konuşma istiyorsan. Çünkü kes diyorsun. Evet. Ben de kırmızı alayım. Bu bölüm onu yapacağız. Ama 4 dakikadan az süremiz kaldı. Çok hızlı ol. Yeter mi? Yeter. Ne yapıyor?
Boyutu yaklaşık. Biz hemen taslağını alıp gelelim. Taslak kısmı bitmiştir. Biz hemen dolduralım. Ay ve yıldız kısmında açarız videoyu. Şu anlık durduruyorum. Dur. Evet, Türk bayrağı sonunda bitti. Böyle gözüküyor. Çok güzel her zaman gibi. Gezmediğimiz bir yer kaldı mı? Minik köylü evleri. Hepsinin içi aynı döşendi. Sadece sandıkla fırının yeri değişik burada. Arkadaşım isterse bir sonraki mod hayatta kalma olabilir. Bu videoda bu kadardı. Görüşürüz.